Selamlar arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölümde sizlerleyiz. Pazar yapacağız bildiğiniz gibi. Pazara bir tık daha devam edeceğiz. Sonraki bölümlerde, bu bölümden sonra pazarı bırakırız artık. Çünkü ben çok sıkıldım Sirius pazarından. Millet çok fena arkadaşlar, öyle böyle değil. on sekiz G B burada var, altı yüz kırk M burada var. Ee, onun dışında iki tane yedi metre kolluk, bir tane de yedi metre göğüslüğümüz var. Sizlerden tek ricam destek olmak için videolara beğeni atmanız abi. Huzurunuzda ilk, e, pazarımızı yapıyoruz. E, hep Iron Bow artı yedi alıyoruz Rebirth şöyle yüz yirmi dört H P ile. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Türkiye sıfır sıfır yediye teşekkür ediyoruz. dört G B üç yüz doksan M civarı bir serimiz olur herhalde bunu. Devam edelim bakalım. Evet, şimdi, e, güzel bir ticaret yakaladım arkadaşlar. Şöyle altı yüz yirmi M'den artı sekiz Iron Bow alıyoruz. Şöyle bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi bununla da artı sekiz şart takaslayacağız. Devam. Şöyle Iron Bow artı sekiz veriyorum arkadaşa. O da bana artı sekiz şart veriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir, dur bakayım bir daha. Güzel bir ticaret yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, e, Lego bire beş G B'ye alıyoruz. beş yüz ona kendimiz satmıştık zaten. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güzel ticaret. Tedben'e teşekkür ediyoruz. Lego bir burada dursun. Bunu iki yapıp koyabilirim. Bunu, e, dört iki George artı iki Lego artı üç Judy koyup artı yedi Quest'e devam etme düşüncem mevcut. Ama Quest'i Rap'den bir iki tane artı basıp öyle de devam edebilirim. Emin değilim şu an. Kafamda deli sorular. Devam. Evet, uzun bir aradan sonra J R'ye girdik. J R'de de karşıda full match var. Şöyle bir tek atarım buna. Çok güzel sekti. Full match bu arada. Bir Thor hepsi ölür de Thor yok. E S C aldılar. Böyle bir takılacağız abi ya. Şu an karakterimi çok güçsüz hissediyorum ki güçsüz, iki bin yüz yetmiş dört H P'si var. yedi H P I B var. Lego bir var. Old takı, belt old, küpeler de oldu şu an. Diğerleri aynı normal takılarımız. Tabi silahımız da yok elimizde. Bakalım ya, kazanırız diye düşünüyorum ben. Ama bir oturturlarsa Nova'yı hep beraber ölürüz. Hayırlısı. Evet, seneler sonra J R kazandık. Şu an <laughs> ağlayabilirim. Şurada bir katliam yaptık. Nerede bu? Şurada bir katliam oldu. Sonra bir de gelmediler zaten. Çıktı çoğu oyundan da.
iki silver, bir mavi kutu, bir black, bir blue alacağız D C yemezsek. Tertemiz yirmi M para abi. yirmi M değil de üç buçuk, yedi, on dört, on altı, on yedi M falan.
Abone olun oğlum.
Temiz. Abone olun. Geldik. Fiyatlar çakıldı arkadaşlar. Öyle böyle değil ama ee, hafta sonu bir, bir tık daha yükselir diye düşünüyorum. üç G B'ye almıştık bunu iki gün önce. üç yüz on beşe yeni satabiliyoruz daha. Hayırlı uğurlu olsun kankamıza. Shard'ı mesela ben altı yüz yirmiye aldım. Ben alırken sell fiyatı altı yüz seksen M'di. Şu an sell fiyatı altı yüz elliye kadar düştü. Bunu bekleteceğiz, satamayız. Kolluklar da keza dün iki yüz doksan almıştım ben. iki yüz doksana kadar düşmüştü. üç yüz yirmiye geri çıktı şimdi. Yakalarsam üç yüz beşten satacağım. Lego aynı şekilde bekliyor. Lego'yu beş G B'den aldık. Lego'nun fiyatı güzel, şu an alıcı çıkarsa veririz beş yüz yirmi beşten, beş yüz yirmiden. Güzel kar bırakır. H P I B'yi de satmak zor. üç yüz altmış beşten aldık. Gerçekten zor satması. Ee, böyle üç yüz seksen beş doksan yakaladığım an veririm diyelim. Devam edelim. Evet, bir izleyicimize sekiz Mirage deniyoruz şu an. Umarım geçer. Chat'ten beş Trina sekiz boost dediler. Burkowski'ye beş Trina sekiz boost. Basıyoruz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bastım. Bu gördü, ben görmedim şu an. Ah be. Selamünaleyküm iki G B. Geçmiş olsun. Evet, J R girdik ve kazandık. Silver Gem iki tane, iki tane Green Gem, bir tane de mavi kutumuz hanemize hayırlı olsun. Bir an önce şu itemlerimi satıp farm'a geçmek istiyorum artık arkadaşlar. Pazar gerçekten sıktı çünkü. Devam. Evet, e, Mitril kolluğumuzun bir tanesi satılmış pazarda arkadaşlar. üç yüz on dokuzdan koymuştum. üç yüz on M gelmiş üstümüze, beş M vardı. yirmi M kar ettik ama üç günde. Devam edelim de şu itemlerden kurtulalım artık. Evet, yedi mitril kolluğumuzu üç yüz on M'den sonunda satabiliyoruz. Bayağıdır bizde, dört gündür bizde. Sonunda ah, satmayı başardık abi. Piyasalar yükseldi bir tık, ondan dolayı sattık. Bildiğiniz gibi iki yüz doksana kadar düşmüştü seli. Ama yirmi M iyi kar ettik. Devam. Evet, maalesef J R'yi kaybettik abi. İtemlerim olsaydı çok rahat alırdık. Karşı parti güçlü değildi. Ama benim de item yok. Pusları da almayınca yer kalmıyor üstümde. Mana çekme bile kalmadı üstümde. Yapacak bir şey yok diyelim.
Bir an önce artık D C primi full pusumu çekip farma geçmek istiyorum. Şöyle şunu da atayım. Devam edelim. Evet, bildiğiniz gibi Judy iki satmıştık. iki yüz doksan M'den artı iki Judy'yi geri alıyoruz. Şöyle hanemize hayırlı olsun. Bunu kaça satmıştık hatırlamıyorum ama üç G B civarına satmıştık. Judy ikiyi yine kilitleyip koyacağım. George bir ve Lego iki koyacağım. Elime de artı dokuz Iron Crossbow ve de artı sekiz Eagle Eye. Şunları satabilirsem ayarlamaya çalışacağım. Sonra farma devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ömürlük itemimizi alıyoruz şu an. Şöyle on beş buçuk G B'ye artı sekiz Eagle Eye. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu kilitleyeceğim direkt. Kullanacağım artık. Ee, sekiz Eagle Eye bizim banko itemimiz oldu. Şimdi, e, sekiz şart kaldı. yedi H P I B kaldı. E, bu ikisini bir şekilde satıp şu Lego'yu iki yapıp şu ikisini de George bire çevirmem lazım. O biraz zor olacak ama imkansız değil. Şunu da kilitleyelim, devam edelim. Evet, altı yüz yirmi M aldığımız şart artı sekizi beş yüz yetmiş beş M'e satıyoruz şu an. kırk beş M kemiksiz zarar ettik arkadaşlar. kırk beş M. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Ama bakar mısınız? Ben aldığımda altı yüz seksene seli vardı. K S ata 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 K S şu an beş yüz seksen beş M'e pazara koymuş adam bak. beş yüz seksen beş M'e çekmiş. İnanılmaz. Ama tabi bu yükselecek tekrar. Sadece bir tane baba yiğidin çıkıp basması lazım hepsini alıp. G B de yükseldiğini varsayarsak bilmiyorum artık. Şu an ben, e, full pusumu çektim. D C primi de kıracağım. George birlerim eksik. Onları geri koyacağım buraya. Şu H P I B'yi de sattıktan sonra ne kadar kar ettik, ne kadar zarar ettik hesaplayacağız pazarda. Ama pazarda en az bir üç buçuk dört G B'lik karımız var. Neden öyle diyorum? Çünkü Iron Crossbow dokuzumuz vardı. sekiz Eagle Eye'ımız oldu. Onun dışında üstümüzde bizim Lego sıfırı sattığımız zaman üç G B nakit para vardı. Josh'ları aldıktan sonra benim üstümde yaklaşık sekiz G B falan nakit para olur diye düşünüyorum. sekiz G B olmaz. Josh'ları versem beş buçuk, altı buçuk, yedi, bir, altı G B falan para olacak. Aynen, biz altı G B, beş G B falan kar etmiş olacağız. Neyse, çok kafam çok karıştı. Sağlam bir takipçi bir hesap yapsın. Zarar mı ettik, kar mı ettik? Yorumlarda bekliyorum. J R geldik. beş beş geldi. Oo, küçüldü müçüldü. Tokyo. O baya baya bir sağlam bu adam. Evet, biz de şuradan böyle hemen Ta'ya bay bay. Ta gelmiş karşımıza. Bize D B olduğu için biz bir tık daha şanslıyız. Bak bak gidiyor. Hop. Gitti aynen. Benim L R'ye öldü. Adamlarda D B var. Yok kanka, sen beni kesemem. Zorlama. İtemlerimizi aldık.
Aynen bizim ekip daha iyi. Adamın canı inmiyor. Hele dur. Oy dur çekil çocuğum. Bunun canı bayağı az. Adamları kestik. Sonra da devayı kestik. Güzel oldu. Bir green, iki silver gem, bir tane mavi kutu. Bir tane daha kazandık mı deva? Bir tane daha J R kazandık mı şartın zararı çıkacak arkadaşlar. Ya zaten yaptığımız pazarlarla şartın zararını çoktan çıkardık da. Olsun. Şöyle bankaya ateşleyeyim şunları, devam edelim. Evet biz beş yüz otuz beş M'e satmıştık. Fiyatlar yükselmiş maalesef. Dual George biri şu an beş yüz elli M'den alıyorum. Hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İtem alışverişimiz de bitti, bitecek şu an. Şöyle koydum. Ee, bizim abi tam bu kadar paramız vardı. Şimdi, e, fazladan Eagle Eye almışız biz. üç G B fark ediyor. Bir de üstüne HEPA I B'miz var. dört G B'de bu. yedi G B. Bir tane de, e, Legomuz olsa hadi bir buçuk düş beş, beş buçuk G B gibi bir kar etmişiz pazardan. İyi fiyat kanka. Bayağı iyi fiyat. Bu arada ben Iron Crossbow dokuz bulursam tekrar geri alacağım. Eagle Eye'a alışamadım çünkü. Şimdi gelin birlikte Drakilerimize girelim abi. üç tane Draki bitirdik. E, D C Premium yine bizi şoka uğrattı. Bir tane Weapon Breaker, bir tane Shell, bir tane Draki Commander Badge. Şöyle Commander Badge'ımı şuraya koyuyorum. Burada dursun. Şöyle Weapon Breaker Shell'imi atıyorum. Oyunuma devam ediyorum. Evet şimdi C Z açılacak. Farm'a çıkacağım. on tane şey kırdırdım. Pet çıktı. Güzel güzel. Bunu çevirelim bakalım nasıl bir şeymiş ya. Şöyle bir ejderha oldu. Çok da böyle iyi değilmiş ya. Ama güzel. Ama burada da var bir tane daha şekil yapıyorlar. Güzel güzel. Kalis oldum. Gel bakalım buraya Dracarys. Bak orada takılıyor. Ve D C Pre ile ilk Evil Farm'ın ilk drop'unu aldık arkadaşlar. X-Raptor hanemize hayırlı olsun. yirmi M yapıyor. Şöyle ayıralım buraya, direkt koyalım. Hayırlı uğurlu olsun. Baya güzel oldu bu drop. Şimdi farm'a devam ediyorum. Hedef Ron abi. E, nereden baksanız bir saatlik bir farmı bitirdim ben. X-Raptor'dan sonra drop atmadı. Slot darlamaları da çok fazla var. Bir tane buz avuçtan kıtlamıştık. Onun dışında farklı bir drop'umuz da yok. Ya X-Raptor yeterli zaten hepsi için. yirmi M para ediyor. Şöyle şu çer çöpü satayım ben. Bora kestiydim de bir umut bir şey düşer diye. Şu an biri Enger attı. Hemen Enger, anti Enger. Aldılar zaten C C'mi. Devam.
Evet arkadaşlar, geldik Zuna'nın zırtladığı yere. Bölümü bitireceğim artık, çok uzadı. Sonuç olarak sekiz Eagle Eye, artı iki Lego, artı bir Lego, Dual e, George bir, B D N iki ve Judy iki eski itemlerimize kavuştuk. Bir tek artı dokuz Iron Crossbow yok, sekiz Eagle Eye var. Onun üstüne de nereden baksanız beş G B'lik, e, altı G B'lik eşyamız mevcut. İlerleyen bölümlerde H P I B'yi satıp e, bir tane daha Lego bir alıp mütakibinde Lego iki için ilerleyeceğiz. Her bölüm şunu yapacağım arkadaşlar. Quest'imizi Rap'ten artı sekize götürmeye çalışacağım. Direkt sekize tırnağıyla atarsak yanma ihtimali çok yüksek. Hayatımda daha önce hiç Karadiviz'de eşya bas-, basmadım. Bakalım, e, geçecek mi, yanacak mı? Şuradan önce şunları tamam, decline help. Şöyle bunları da kapat. Fazla uzatmadan, sizleri de sıkmadan kendim de şöyle gideyim abi. Rap ikiye deneyeceğim. Bakalım geçecek mi? Her bölümün sonunda bir tane rap atacağız abi. Yakmalı kullanmadan. Rap iki inşallah olur. Çok fazla uzatmıyorum. Hadi bakalım. Ya hak dedim. Attım. Geçti sanırım. Yandı mı geçti mi bilmiyorum ki. P M'lerden bakalım. Çok heyecan yaptım şu an. Acayip bir heyecan yaptım. Arkandayız. sekize atıyoruz mu? Geçmiş olsun mu? Oh. Aklım gitti yandı diye. Geçmiş. İyi, güzel. Rap iki hayırlı olsun. Şu an artı yedi Eagle ile aynı A P'ye sahip. Sonraki bölümde umarım bunu Rap üç yaparız. Devam.